ve bunları takip etmek. Bildiğiniz gibi yapı ruhsatının arkasında bulunan temel üstü, temel gibi vizeler ile ilgili bazı belediyelerin istediği kaba inşaat vizesi gibi özel vizeler bulunmaktadır. Program genelinde bunların takibini yapabilmek için öncelikle sabit tanımlar bölümünden vize listesini oluşturmalıyız. Sabit tanımlarda sizin için oluşturulan vize listesini görmektesiniz. Bunlara eklemek istedikleriniz varsa aşağı yukarı ok tuşlarını ya da ekle butonuna basarak yeni bir satır ekleyip buraya yazabilir, silmek istediğiniz kaydı sil butonu ile silebilirsiniz. Görmüş olduğunuz liste tüm belediyelerin istediği ortak vize listesidir. Belediyeye özgü vize istekleri varsa çatı katı vizesi gibi bunu eklemek için belediye ve vize giriş bölümüne geliyoruz. Vize eklenecek ile ilgili idareyi seçip sağ tarafta gördüğünüz ekstra vizeler bölümüne ekliyoruz. Evet, şimdi bir defa yapacağımız tanımlamalarımız bittiğine göre istediğimiz YİF'in vize takibini nasıl yapacağımızı görelim. Ana ekranda YİF bilgileri bölümünü tıkladığımızda sağ tarafta alınan vizeler, tarihler bölümünden alınan vizeleri takip edebilirsiniz. Her eklenen YİF için bu bölümde sabit tanımlarda oluşturduğumuz genel listenin bir kopyası oluşturulur. Sol tarafında ise seçili olan belediyenin ekstradan istediği vizeleri görebilirsiniz. Ekle tuşu yardımı ile bu ek vizeye de genel listeye dahil edebileceksiniz. Sadece seçili YİF'te geçerli olacak ve takip edilmesi gereken bir vize onay tarihi var ise ok tuşları yardımı ile bu listeye ekleme şansınız bulunmaktadır.